Ya, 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 yakalarsam çok kötü yapacağım. Şarkı söyleye söyleye kafamı şişirdim. Dersimi yapamadım senin yüzünden. Kaçma, gel buraya. Gel kaçma, kaçma gel. Gel kaçma, kaçma.
Çocuklar sana emanet Makbulem. Evin keyfini çıkar. Akşam dönerken evde beni beklediğini bilmek.
Yapamıyorum.
Ah be.
Kaçma, kaçma, gel, gel, kaçma, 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 gel, gel, kaçma, gel, yakalayacağım, kaçma, kaçma, niye saklanıyorsun, korktun mu, korktun mu?
Ay.
Gel, kaçma, niye kaçıyorsun?
Çığlık atmayın evladım. Çığlık atmayın ne olur. Ne olur. Ne olur. İlker, İlker kardeşinin canı yakmadı. Sen de çalma onu canım. Dur çalma, çalma. Ay ne olur bir yerine bir şey olacak kız çocuğu. Ay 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 ay. Ne olur itekleme. Sen de inme tepemden.
Gel buraya, gel, gel, bu sefer çok fena olacağım.
Aa, in aşağıya. Ne olur.
Bu sefer çok fena olacağım.
Rica ediyorum yavrucuklarım.
Ha, göreceksin sen günü.
Yavrucuklarım rica ediyorum. Ne olur beni seviyorsanız lütfen kavga etmeyin.
Göreceksin sen günü. Bak sen benim Senin yüzünden oldu hepsi.
Ne olur kav kavga etmeyin.
Hepsi senin yüzünden oldu. Bırak beni.
Ne olur ka...
Bırak beni.
Ya! Hemen durun. Yoksa kolunuzu bacağınızı kırarım sizi.
Sen sus gerizekalı.
Diğer dilini koparıp düğüm yaparım senin, tamam mı? Ondan sonra hebele hebele diye konuşursun. Siz beni daha tanımadınız ya. Ben öteki üvey annelere benzemem. Öyle zehirli elmayla falan uğraşmam. Direkt dalarım, kolunuzu bacağınızı kırarım.
Ne?
Ya! Kemalettin Tuğcu okudunuz mu hiç? İşte ben oradaki üvey anneyim. <laughs> Sokaklarda dilendiririm sizi.
Nasıl yani?
Hmm. Uslu olursanız, ders çalışırsanız, efendi evladım olursanız ne ala. Öyle gibi geçinir gideriz. Yok bir daha deminki gibi azan olursa direktmen göbeklerini kırarım. Akşamına da suyuna çorba yaparım. Şimdi ayağa kalkın. Hmm. Doğru banyoya. Elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız. Çünkü işimiz var. Haydi rap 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 rap. Hmm.
Makbulem.
Beğendin mi İzzet?
Ay dur, daha gözüm alışamadı. <laughs> Çocuklar nerede?
İşte burada.
Ha? Ha! <laughs> Ya dağ taş çiçek deseni olunca <laughs> seçemedim birden. Vallahi bir mezbeleden gerçek bir yuva yapmışsın be Makbule.
Evet evet, yuvamızı yaptı.
<laughs> Ee, çocuklar da yardım etti İzzet.
Hadi ya. E bunlar çalışmaz ki. Nasıl ikna ettin?
Kolunuzu kırıp dilendiririm dedim.
Ne?
<laughs> Ya çocuk işte. Ee, ne diyecektiniz çocuklar?
O bir melek baba.
Ah Makbule. E hadi geçelim o zaman sofraya. Yani filmlerde dedikleri gibi vallahi. Karnım zil çalıyor.
<laughs> Ay dur dur. Önce şunları giy. Do bir külah dondurma, re masmavi bir dere, mi denizde bir gemi. La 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 la.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.